Sayın izleyenlerimiz, şu anda Bafra ilçesinde Bahçeler Mahallesi'ndeyiz. Bir vatandaşımızın telefonuyla buraya geldik. İlginç bir konu var. Yumurtanın üzerinde Allah lafzı yazıyor dedi. Biz de geldik, bu konuya şahit olalım dedik. Evet, kolay gelsin, sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim. Merhaba, hoş geldiniz. İlyas Hürmet ben. Bahçeler Mahallesi'nde oturuyorum. Bahçeler Mahallesi'nde oturuyorum. 2 yıldır falan aslında oğlum için yapmıştım ben. Bir tavuklara hobi bir bahçesi yaptım onlara. Tavuklar için falan. Dün işten geldiğimde akşam yumurtaları toplarken aslında dikkatimi çekmedi. Eve gittim, yumurtaları yıkarken o amblemin olduğunu, Allah yazısının kabartmasının, lafzasının olduğunu fark ettim.
Lavsa.
Sonra diğer yumurtada da böyle bir saat işareti gibi saat işaretler gördüm. Sonra sizinle iletişime geçtim. Hani dedim, hani şaşırdım bu şekilde görünce. Gördüğünüz üzere biraz aydınlık olduğu zaman daha net çıkıyor. Yani ilk defa başıma geldi. O yüzden sizinle iletişime geçtim. Valla 3 aylardayız. Hani bir işaret olarak görüyorum hani. Yani şimdi bu şeyde de rakamlar gibi rakamlar var. Saate benziyor aslında. Bir tarafı düz, diğer tarafı oval. Bunlar yan yana gördüm böyle yumurtaları. Hani bu zaman, bu da Allah yazıyor. Hani bilemiyorum, hani şey anlamına getirdim ben aslında. Hani zaman geçiyor, bir an önce kendinize gelen anlamında mı oldu gibi bana öyle geldi. Öyle.
Yani siz öyle yorumladınız yani.
Ben öyle yorumladım. Kendimce öyle yorumladım, evet.
Kolay gelsin diyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.